Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Yeni bir Black Desert videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi az önce X P kasmaya gitmiştim. Az önce bir video yayınladım. Onu izleyenleriniz varsa e, X P kasmaya gitmiştim. E, bakalım elliden sonra ne kadar zormuş diye bakacaktık ve çok zor olduğunu gördük. E, videodan sonra iki üç dakika biraz kastım arkadaşlar. yüzde bir X P aldım. Hani iki üç dakikada bir yüzde bir X P alıyorsun. Ama öldüğün zaman bu X P de geri gidiyor tabii ki. O yüzden defansımız biraz az kaldığı için, e, daha iyi dayanabilmemiz açısından, hani şu anda dayanırız ama hani riske gerek yok. Daha güzel dayanalım diye defans adına, e, kendime yeni itemler aldım. Şu, şu itemler arkadaşlar: eldiven, bot, kafalık, göğüslük falan. Şimdi bunlar arkadaşlar artısız hali benim üstümdeki, e, eski setimden çok çok daha kötü. Yani acayip kötü. Ama artı basarsak daha iyi oluyor. Çünkü aynı zamanda H P falan da veriyor. Altta bazı özellikler veriyor. Benim diğer setim o H P falan vermiyordu. O yüzden diğer sete zaten artı basılmıyor. Şu görmüş olduğunuz beyaz sete artı basılmıyor. Bu hani artılıymış gibi bir şey. O yüzden, e, artı basılan bu itemleri aldım. Şimdi bunlara artı basacağız. Ne? Peki neden bu kadar yol tepiyoruz artı basmak için? Arkadaşlar bildiğiniz gibi, e, depoya koyduğunuz itemleri hangi kasabada koyduysanız o kasabadan alabiliyordunuz. Hani ben Hidele, Hidele, Hidel'in deposuna koyduğum için paraları mecbur Hidel'e gitmek zorundayım. Hidel'e doğru gidiyoruz. Oradan kasadan paramızı alacağız. Daha sonra, e, ticaret ofisinden açık arttırmadan, e, Blackstone'larımızı alacağız. Daha sonra artımızı basıp, e, görevimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda artı basmanın da nasıl olmuş olduğunu bu, bu videoda görmüş olursunuz diyorum. Ve Hidel'e geldik arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan depoya gidelim. Evet, yükleme yaptığı için hani şeyleri, grafikleri yüklediği için biraz kasma oldu. Şuradan şöyle, evet. Bakalım ne kadar paramız var. iki M para var. Allah bereket versin. Şuradan nasıl alacağız parayı ya? Evet, bu şekilde. Yok, üstümüze geçiremiyoruz herhalde bu parayı. <laughs> Aynen aynen. Üst, üstümüze geçmiyor sanırım. Neyse, sıkıntı yok. Üstümüze geçirmemize gerek yok. Arkadaşlar üzerinizde taşıyabildiğiniz para miktarı belli herhalde. Çünkü, e, çok fazla para aldığınız zaman üstünüze, Bu karakterin ağırlığı artıyor zaten, şu sağ yukarıda görürseniz yüzde doksan yedi yazıyor. Envanterin ağırlığı o. Yani fazla para alırsanız taşıyamıyor. O yüzden taşıyamayacağımız için taşıyamayacağımız kadar parayı alamıyoruz galiba. Neyse şuradan şu şekilde buradan da yine satın alabiliriz gördüğünüz gibi. Warehouse'u seçersek. Şuradan bir Blackstone alalım. Nerede Blackstone'lar? Evet. Evet, tam yedi taneye yetiyor. Evet. Bütün parayı harcadık ama ne yapalım? Kaç tane? on iki tane oldu. Çok iyi. Şu şekil. Şuradan Mahlukat'a geliyoruz arkadaşlar. Mahlukat bizim aynı zamanda artı basma için, e, yardımcı elemanımız. Şu, şu şekilde basabiliyoruz artıyı. Bu Enchantment ne ki ya? Enchant var, bir de Enchantment var. dört tanesiyle direkt geçer diyor. Bununla bastığımız zaman da geçmeme olasılığı var galiba. O yüzden riske girmeyelim arkadaşlar. Ötekileri basalım yani. Madem risk var. Gerek yok. Evet, artı beş oldu bu da. Geriye yedi tane kaldı. Şunları basalım.
Evet, beş oldu. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır geçiyor. Daha yaktığım olmadı hiç item. Artının geçmediğini de görmedim. Bir tek şu artı on silah basarken, eee, on tane harcadım. on tane harcadıktan sonra geçti. Şu Challenge of Ancient Insight falan bir şey yazıyor ya. Burası her bastığında artı bir artıyordu. Artı on olduğu zaman mı? Artı on beş olduğu zaman mı ne? Artı dokuzdan artı ona geçti yani. on on beş tane taş harcadım. Bayağı masraflı oldu. Artı ona basmak. Neyse, bu itemleri takınca gördüğünüz gibi defansımız elli bir oldu. Bayağı güzel. Çok çok iyi. yirmi yedi defans vardı, elli bir oldu. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Evet. Atımız nerede ya? Bu muydu? Evet, bu. Atı karıştırdım bir an ya. Vay arkadaş. Neyse arkadaşlar, şimdi kasmaya gidebilirim. Ee, video bundan ibaretti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz, izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi ise abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, hoşça kalın.